Cumhuriyet Halk Partisi Afyonkarahisar İl Başkanı Sayın Faruk Duha Erhan'la birlikteyiz. Sayın Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanlığı'nın genel kurulu seçimi, genel kurulu öncesinde delege seçimi var. Mahalle mahalle delegasyon seçiliyor. Bugün de bu seçim devam ediyor partide. Bu hususta neler söyleriz? Seçim nasıl gidiyor? Genel merkezden gözetmenler var mı efendim?
Evet. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün üçüncü günümüzdeyiz. Mahalle delegelerimizi seçiyoruz. Mahalle delegelerimiz sonra ilçe başkanlarını seçecek. Sonrasında il başkanları seçilecek ve genel başkanlık seçimi olacak tekrar partimizde. Parti meclis üyemiz Ali Abbas Ertürk bizimle beraberdi düne kadar. Dünden itibaren de Turgay Özcan, parti meclis üyemiz Turgay Özcan bizimle birlikte genel merkezin gözlemcisi olarak seçimlere iştirak ediyor.
Ne kadar devam edecek delegasyon seçimi?
Evet, 7 Eylül son, 7 Eylül'e kadar mahalle delegelerimizi seçmiş olacağız. Şu an Afyon'un 18 ilçesinde delege seçimlerimiz devam ediyor. Sonrasında ilçe başkanlığı seçim süreci başlayacak.
Geçtiğimiz hafta Zafer Haftası'ndan önce yapılan seçim iptal olmuş, istenmeyen bazı nahoş şeyler yaşanmıştı. Genel merkezden gelen yöneticilerin dahil olmasıyla birlikte arzu ettiğiniz bir seçim olduğunu gözlemliyoruz. Doğru mu düşünüyoruz?
Evet, yani çok büyük bir sorun yaşanmadı zaten. Fakat tabii genel başkanımızı ağırlayacaktık. Onun öncesinde de tamamen ağırlığı oraya verelim dedik. 2 günü bu şekilde iptal ettik. Bunun sonrasında da hiçbir sorun yaşanmadan devam ediyor. Bizim partimizin en önemli özelliği çok sesli olması. Farklı düşünceler var. Biz burada fikirleri oyluyoruz diyebilirim. Farklı düşünceleri, farklı fikirleri oyluyoruz. Üyelerimiz kendisine en uygun, bu partiyi en iyi yere taşıyacak olan adaya oy veriyor.
Çok sesli demokratik bir yapıda farklı düşüncelerden farklı iddialar da çıkıyor Sayın Başkan. Belediye yönetiminin belediye çalışanlarını delegasyon seçiminde partiye yığdığı iddialarına karşılık neler söyleriz efendim?
Böyle bir yığılma yok. Belediyede her partiden çalışanlar vardır. Bütün çalışanlar olduğu gibi belediye çalışanları da günü geldiğinde, kendi mahallesinin günü geldiğinde gelir oyunu kullanır gider.
İlaveniz yoksa çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok